Lacoste, hepimizin ikonik logosuyla tanıdığı bir marka. Timsah logosu artık sadece giyimde değil, hayatın birçok alanında karşımıza çıkan bir sembol haline geldi. Ancak bu markanın nasıl ortaya çıktığını biliyor muydunuz? Başlangıçta yalnızca bir şaka olarak düşünülen bu fikir, dünyanın en tanınmış markalarından birine dönüşerek milyarlarca dolar kazandırdı ve her saniyede iki ürün satmayı başardı. Bu, ünlü tenisçi René Lacoste'un bir espriyle gömleğine timsah nakışı yaptırmasından dünya çapında bir moda markası yaratmaya kadar uzanan bir hikayedir. Merhaba, ben Adem Abdullah Peker. Bugün sıradan bir şakadan milyar dolarlık bir imparatorluğa dönüşen Lacoste'un ilham verici hikayesini sizlerle paylaşacağım. Destekleriniz ve beğenileriniz benim için çok önemli. Videomu beğendiyseniz o zaman başlayalım. Peki bir timsah logosu nasıl dünyayı değiştirdi? Bu hikayenin kökeni René'nin 2 Temmuz 1904'te Paris, Fransa'da dünyaya gelmesiyle başlar. René'nin ailesi üst sınıfa mensup olduğu için o dönemde istediği her şeyi yapma imkanına sahipti. Ailesinin sağladığı bu imkanlar onun eğitimine de yansıdı. René, aristokrat bir ailede büyümüş olsa da küçük yaşlardan itibaren büyük bir tutku ve azimle yetişti. 15 yaşında tenise olan tutkusunu keşfetti ve bu sporu profesyonel olarak yapmaya karar verdi. Ancak babası Jean Jules, René'nin o dönemin en iyi tenisçileriyle boy ölçüşemeyeceğini düşünüyordu. Tenis döneminin en prestijli sporlarından biri olduğu için babası bu konuda endişeliydi. Ancak René'nin azmi ve gelişme çabalarını gören babası sonunda ona destek olmaya karar verdi. Bir süre sonra babası René'nin İngilizcesini geliştirmesi için onu Londra'ya gönderdi. Bu karar ona hem dil açısından hem de spordaki gelişimi açısından çok önemli bir fırsat sundu. Londra'da tenis oynamaya başladı ve kaliteli bir raket alarak zamanını yaşıtlarıyla tenis kortlarında geçirmesini sağladı. Ancak René İngilizcesini geliştirmediği gibi teknik anlamda da eksiklikler yaşıyordu. Bir kulüpte yetiştiği için profesyonel bir antrenörden eğitim alma şansı olmamıştı. Bu eksikliklerini fark eden René kendi başına çalışarak bu açığı kapatmaya karar verdi. Tenisle ilgili kitaplar okumaya ve şampiyonların oyunlarını inceleyerek kendi yeteneklerini geliştirmeye karar verdi. René'nin profesyonel tenis kariyeri 1922 yılında Wimbledon'da başladı. İlk turda Patrick Jrebe'ye yenilmesine rağmen tenis üzerine daha çok çalışması gerektiğini anladı ve vuruşlarını hassaslaştırarak bir dizi egzersiz geliştirdi. Bu egzersizler onun tenis becerilerini hızla gelişmesine yardımcı oldu.
1923 yılında Fransa'nın Davis Kupası takımına seçilmesi bu çalışmalarının meyvesini verdi. Ancak takım arkadaşlarıyla birlikte büyük bir başarı elde edemediler. Yine de René azim ve kararlılıkla yoluna devam etti. Zorlukların üstesinden gelmeyi başardı ve profesyonel kariyerinde ilerlemeye başladı. René'nin tenisteki yükselişi dikkat çekiciydi. Takım arkadaşları onun yoğun antrenman temposuna ayak uyduramayınca kendi kendine çalışmak için bir top atma makinesi icat etti. Bu icat aslında onun sporcu ruhunun ve yaratıcı zekasının bir yansımasıydı. 1924 yılında Güney Fransa Şampiyonası'nı kazanarak önemli bir başarı elde etti ve Paris Olimpiyatlarında bronz madalya kazandı. 1925 yılında ise Fransa ve Wimbledon şampiyonluklarıyla birlikte tenis dünyasının zirvesine çıktı. Ardından 1926 ve 1927'de ABD Açık, 1928'de ikinci Wimbledon zaferini ve 1929'da Roland Garros'un şampiyonluğunu kazandı. Bu dönemde René Lacoste'un ismi tenis dünyasında hızla ün kazandı ve onu tanımayan yoktu. Ancak onun başarısı sadece tenisle sınırlı değildi. Bir antrenman sırasında timsah derisinden yapılmış bir çantayı fark etti. Takım kaptanı bu çantayı kazanırsan sana hediye edeceğim dedi. René maçı kaybetmiş olsa da bu olay ona timsah lakabını kazandırdı. Bu lakap onun kararlılığını ve asla pes etmeyen tavrını simgeliyordu. Timsah aynı zamanda doğasında azim ve sabrı barındıran bir hayvandır. Bu da René'nin sporculuk kariyerindeki özelliklerini temsil ediyor. Arkadaşı ve tasarımcı Robert George bu lakaptan esinlenerek bir timsah logosu tasarladı ve René'nin ceketine işledi. Bu küçük detay Lacoste markasının başlangıcını temsil ediyordu. Timsah logosu o kadar güçlü bir sembol haline geldi ki zamanla tenis dünyasında ve sonrasında moda dünyasında da tanınan bir işaret oldu. René, uzun kollu gömleklerin tenisi oynarken ne kadar rahatsız edici olduğunu fark etti. Geleneksel tenis giysilerinin hareket özgürlüğünü kısıtladığını düşündü ve oyuncular için daha esnek ve daha rahat bir forma tasarladı. Ancak bu tasarım 1933 yılına kadar piyasaya sürülmedi. René'nin tasarımı tenisçilerin performansını arttırmaya yönelik bir devrim niteliğindeydi. Bu ürün sadece giyim değil, sporun daha verimli bir şekilde yapılması için tasarlanmış bir yenilikti. 25 yaşında tüberküloz nedeniyle profesyonel tenisten emekli olmak zorunda kaldı. Bu onu tenis dünyasında bir efsane haline getirdi. Ancak o yeni bir yolda ilerlemeye karar verdi. Tenis kortlarında kazandığı disiplin ve azim girişimcilik ruhunu körükledi. Böylece Lacoste markasını kurdu. Lacoste başlangıçta tenis giyimi üzerine yoğunlaşsa da zamanla giyim dünyasında adından söz ettiren bir isim oldu. René'nin yenilikçi tasarımları arasında daha hafif ve kullanışlı alüminyum tenis raketleri de bulunuyordu.
Lacoste sadece bir spor giyim markası olmanın ötesine geçti ve büyük bir lüks markasına dönüştü. 2000'li yıllara gelindiğinde Lacoste, spor giyim markasından lüks bir moda markasına dönüştü. Markanın üretim yelpazesi ayakkabı, gözlük, deri ürünler, parfüm, havlu ve saat gibi pek çok ürünü kapsayacak şekilde genişledi. Lacoste, moda dünyasında yalnızca giyimde değil, yaşam tarzını yansıtan bir marka olarak tanınmaya başlandı. 2018 yılında Novak Djokovic markanın yeni timsah elçisi olarak duyuruldu. 2022 yılında ise Venus Williams Lacoste'un küresel marka elçisi oldu. Bu isimler Lacoste'un tarihsel bağını ve marka kimliğini temsil ederken markanın yeni nesiller tarafından da kabul görmesini sağladı. Lacoste'un hikayesi azim ve yenilikçiliğin gücünü gözler önüne seren ilham verici bir örnektir. Başlangıçta küçük bir espriyle başlayan bu hikaye dünya çapında bir moda markası yaratarak milyonlarca kişiye ilham vermeye devam ediyor. René Lacoste'un vizyonu sadece bir sporcu olarak değil, aynı zamanda bir girişimci olarak da ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Bu marka azimle, yenilikçi fikirlerle ve kararlılıkla büyüdü ve tüm dünyada tanınan bir sembol haline geldi. Lacoste'un bu başarıya ulaşmasında René Lacoste'un kararlılığı ve girişimcilik ruhu önemli bir yer tutmaktadır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.